Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün evet efsane star hediyesi açacağım iki tane. Çünkü normalde bir tane açacaktım evet ama iki tane oldu çünkü dükkana ücretsiz bir tane daha efsane star hediyesi geldi. Ve iki tane açmış olacağım ve büyük ihtimalle siz bu videoyu şu anda shorts olarak da izliyor olabilirsiniz, bilmiyorum. Evet, hemen geçelim burada. Bastım. Evet, acaba ne çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Yani en kötü bir kostüm çıksa güzel olur. Yani karakter değil de bir kostüm çıksa en azından güzel olur yani. Ve açtım. Evet, bir şey döndü. Bir şey döndü. Karakter ya da kostüm. Karakter ya da kostüm. Karakter ya da kostüm. Karakter ya da kostüm. Bu olayı hiç sevmiyorum ya. Çok fazla dönüyor bunda. Ya kostüm Daryl'ın. Maskot Daryl. Gerçekten. Neyse, bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Hayır, bir tane daha var. Burada da var. Bastım. Yıldız gücü. Çok kötü oldu ya. Niye böyle oldu ki? Neyse bari şunu da al. Aa, kostüm var keşke. Evet, güzel kostüm. Şunu da alalım. Ünlü diyerekten. Evet, Daryl'ın kostümü çıktı, mükemmel. Neredesin Daryl? Yani kullanır mıyım? Tartışılır. Evet, bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.